Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size kaynana, gelin ve görümce problemlerinin kaynağını anlatacağım. Özellikle çocukken benim çok fazla sorguladığım sorulardan birisiydi bu. Psikolojinin ne olduğunu bilmezdim çocuk olduğum için ama sorgulardım sürekli böyle hani niye böyle diye. Hep dikkatimi çeken meselelerden birisi olmuştur o yıllarda benim. Cevabını da tabii ki üniversite yıllarımda buldum. Herkesle iyi geçinen gelinlerin, kayınvalidelerin, görümcelerin nedense birbirlerini sevmeyişlerini sorgulardım. Hani neden birbirlerini sevmiyorlar? İnsanlarla diyalogları iyi ama birbirlerini neden hazmedemiyorlar? Sorgulardım. Bunun cevabını da üniversite yıllarımda, sıralarımda buldum. Freud sağ olsun. Şöyle ki ödipal dönem aslında bunun nedeni. Biz üç ile yedi yaş dönemindeyken ödipal döneme gireriz. Ondan öncesi de zaten daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Preödipal dönemdir. Çocuğun daha çok bakım veren nesneyle kurduğu ilişkinin en önemli olduğu ilişkidir. İkili ilişkilerin aktif olduğu bir dönemdir. Preödipal dönem sıfır ile üç yaş arasıdır o da. Ödipal dönem diye adlandırdığımız dönemde bahsettiğim bu e, mekanizmanın kaynağıyla alakalı dönem. O da üç ile altı yaş, hatta çoğu zaman yedi yaş olarak alırız biz hele. Bu dönemi kapsar ve bu dönemde daha ikili ilişkiden, yani diyadik ilişkiden çocuk triangüler ilişkiye geçer, üçlü ilişkiye. Yani anneyle kendi arasındaki ilişkiyi üçüncü bir kişiyi daha dahil eder. O da çoğu zaman baba olur. Bu dönemin özelliği preödipal dönemden farklı olarak annenin gözünde ne kadar önemli olduğunu sürekli muayene eder ama aynı zamanda anne ile babanın arasındaki ilişkiyi referans alır kendisine ve annenin ilişki kurduğu kişiyi partner olarak kendine seçer. Bu da ileride kuracağı partner ilişkisi için referanstır. Aynı şey erkek çocuk için de geçerli. O da annenin kurduğu ilişkide yine babayla birliktelik kurduğunu görüp o ilişkiyi referans alır ve burada bir rekabet döngüsü oluşmaya başlar. Kız çocuklar babalarını annelerinden kıskanırlar, erkek çocuklar da annelerini babalarından kıskanırlar. Bunu böyle küçük çocuklara baktığınızda aslında çok net görebilirsiniz. Sürekli annesiyle birlikte olmak isteyen, babasını ittirmek isteyen ya da anneyle babayı ayırmak isteyen küçük çocuklar, ben büyüyünce babamla evleneceğim ya da annemle evleneceğim diyen kız ve erkek çocuklarda bunun belirtilerini görebilirsiniz. Bu dönem çok içgüdüsel olarak aslında ilerideki dönemlere referans olur ve bu dönemde anne babanın çocuğun bu rekabet duygusuna karşılık vermeyip onun o sürecine saygı duyması, o kendisinin de tetiklenmemesi sürecin sağlıklı atlatılabilmesindeki en önemli kriterdir. Çoğu zaman ebeveynler bu döngüyü iyi yönetemezler. O yüzden toplumda ödipal dönemde takılıp kalmış olan insan sayısı çok fazladır. Yani çoğu insanda bunun belirtilerini net bir şekilde görebiliriz. İşte kız çocuğun mesela annenin yaptığı şeylere özenmesi, onun kıyafetlerini giyinmesi, erkek çocuğun babasına sürekli kendini ben senden daha güçlüyüm, seni bilek yarışında yenebilirim şeklinde kıyaslaması dönemin belirtilerindendir. Anne babaların bu dönemde uyanık olması, çocuğun duygusuna karşılık vermemesi, hem o flört duygusuna karşılık vermemesi hem de çocuğun duygusuna saygı, saygılı olması gerekiyor. Ve genellikle bu dönemi sağlıklı atlatamayan bireylerde ileriki yaşlarında bu rekabet döngüsünü çok net bir şekilde görebiliriz. Bunu kadınlar arası rekabet, erkekler arası rekabet, işte sevgilisini başkasından kıskanma, eşini başkasından aşırı derecede kıskanma şeklinde görebiliriz. En çok da kaynana gelin görümce döngüsünde görebiliriz. Buradaki peki karşılığı nasıl? Şöyle düşünebilirsiniz. Evin içerisinde bir, bir erkek var. Burada damat olacak kişi annenin gözdesi erkeği, kadının da evleneceği figür. Dolayısıyla bu üçgen kuruluyor yine aynı burada mantıkla. Anne, baba, çocuk üçgeni kuruluyor. Buradaki baba erkek oluyor, anne anne oluyor, gelin de kız figürü oluyor. Yani gelinin kendi anne babasıyla arasındaki tamamlanamamış döngünün tezahürü olabilir bu. Kayınvalidenin kendi çocukluğundaki anne babası arasındaki döngünün tezahürü olabilir. Burada arada kalan erkeğin de <laughs> vasfını çok iyi koruyabilmesi gerekiyor. Genellikle bu problemlerin kaynağı dediğim gibi ödipal dönemden kaynaklıdır. Kişiler bilinç dışı olarak kayınvalide olarak düşünün mesela. Gelininden kıskanır oğlunu, oğluna tıpkı çocukluğundaki babası gibi bir aktarım duygusu yükler. Gelin de o döngüye girdiğinde haliyle kayınvalide de tam çocukluğundaki o tablonun en belirgin yansıması olarak görülebilir ve bu kavgalar bu yüzden çıkar genellikle. Birbirlerini sevmemeleri bundandır. O duyguları yönetemeyiş, işte erkek figürünü diğerine kaptırma duygusuyla alakalıdır. Ama insanlara sorduğunuzda tabii ki sen hani e, kıskanıyorsun vesaire yapıyorsun, onu baban yapıyorsun, onu çocukluğundaki annen yapıyorsun şeklinde söylediğinde insanlara kulağına saçma gelebilir, bu ne alaka denilebilir ama bilinç dışı mekanizmaya baktığımızda çoğu zaman biz bunu görürüz. Bu ilişkiler son derece önemli ilişkilerdir ve ilişkilerin çatırdamasındaki ana problemlerden birisi de aslında bu ödipal dönem çatışmaların yansıması. Dolayısıyla hem kayınvalidenin hem buradaki erkek figürünün, yani eş olacak kişinin ya da oğlun ve gelinin uyanık olması, duygularını, geçmiş yaşantılarını buraya karıştırmaması sağlıklı olandır. Çünkü genellikle bu tarz rekabet döngülerinin olduğu, yoğun ödipal çatışmaların olduğu, bu gelin kaynana görümce çatışmaları ilişkileri ciddi anlamda zarar verir.
Arkasındaki mekanizma dediğim gibi tamamen bu şekildedir. Diğer erkeği diğerine kaptırmama ya da evde kendi sözünün geçerliliğinin olması, lider olma mekanizmasıyla alakalı bir şey. Burada her ikisinde birden, yani gelinin de kayınvalidenin de görümcenin de aynı şekilde, görümce de bazen gelinle mesela çatışır. E, iki tarafta da yoğun ödipal kompleksler varsa bu daha yoğun bir kavga haline gelir. Ama bir, bir parça birisi daha alttan almaya meyilliyse, o döngüye çok girmeye meyilli değilse ilişkiler daha yönetilebilir hale gelir. Hatta görürsünüz çoğu zaman da e, o anneye olan kız, kızın anneye olan zaafı, sevilme isteği ilişkinin ilk zamanlarında bu kayınvalideyle çatışmalar olsa da zaman geçtikçe böyle yirmi sene sonra, on on beş sene sonra ilişkilerin çok daha yapıcı, çok daha bağlı hale geldiğini görürsünüz. Ben çocukken mesela hep yine dikkatimi çeken şeylerden birisiydi. Kayınvalidesiyle ilgili böyle kötü şeyler söylüyor, söylüyor, söylüyor ama kayınvalidesinden ayrılınca neden mesela özlüyor onu diye hep sorgulardım. Bunlar bir araya gelince böyle kayınvalidelerini ya da gelinlerini çekiştiren kadınlar ama uzak kaldıklarında da birbirlerini aramaları yine dikkatimi çeken detaylardan birisiydi. Burada da yine aslında aktarımın ne kadar güçlü olduğunun kanıtı olarak gösterilebilir. Çünkü kendi bireysel yaşantısında da annesine olan bağlılığının aslında bir parça yansıması olarak düşünebiliriz kayınvalide hissettiği o ayrı olduğunda onu özleme halini. Bu şekilde izah edebilirim. Yani günümüz dünyasında yaşanan kayınvalide gelin görümce çatışmasının nedeni bu. Erkeğin de bu pozisyonda o döngüye hizmet etmemesi, özellikle eşini hepsini ayrı bir pozisyonda tutması, taraf tutmaması, işte o benim annem, annemin dediği olur ya da o benim karım, karımın dediği olur şeklinde değil de daha yapıcı bir tutumda ilişki kurması o olayın daha da hararetlenmesinin önüne geçecektir diye düşünüyorum. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur sizin için. O ödipal döngülere girmediğiniz, ayrıştırmayı sağlam yaptığınız ilişkiler yaşamanızı temenni ederim. Sağlıklı günler dilerim.